Evet, iyi akşamlar çocuklar. Ee, şimdi size dün adna, e, dün gönderdiğim ödevlerin cevaplarını anlatacağım. Ee, birinci sorumuzda zaten en kolay sorularımızdan okunuş sorusu. Ee, birler, onlar, yüzler basamağını birleştiriyorduk. Sonra e, geri kalanı araya bin ekliyorduk. altmış üç bin yetmiş beş birinci sorumuz, o yüzden Diyarbakır'ın D'si oldu. Ee, bu şekilde kodluyorduk hatırlarsanız, daha kolay olsun bize diye. İkinci sorumuzda da bölüklerini sormuş. Yine birler, onlar, yüzler basamağının oluşturduğu bölüğümüz birler bölüğüydü, hatırlayın. Ee, binler, on binler ve varsa yüz binlerin oluşturduğuna da binler bölüğü diyorduk. Ee, ona göre baktığımızda Ankara'nın A'sı binler bölüğü elli dört, birler bölüğü de sıfır on dokuzdan oluşuyordu. Üçüncü soruya geçtiğimizde hangisinde yanlışlık yapılmış diye sordu. Ankara'nın A'sında bir hata var. üç yüz otuz sekiz büyüktür üç yüz sekiz, o da büyüktür üç yüz on sekizden diyemem. üç yüz on sekizin şu arada olması gerekiyor. Buranın üç yüz on sekiz, buranın üç yüz sekiz olması gerekiyor. O yüzden Ankara'nın A'sı diyordum. Diğerlerini kontrol ettiğimde bir hata yoktu. Dördüncü soruda önemli bir şey var. Altı çizilmiş zaten. Rakamları birbirinden farklı demek. Aynı rakamları bir daha kullanamazsın demek. Ve en büyük dediği için en büyük rakamdan başlıyorduk. Bizim rakamlarımız, e, sıfırdan başlıyordu. dokuza kadar on tane rakamımız vardı. En büyük olan beş taneyi kullanıyordum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş yani doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş. Üstüne üç yüz elli fazlası dediği için toplamam, ilave etmem gerekiyor. Üzerine topluyorum ve e, topladığım zaman doksan dokuz bin yüz on beş ediyor. O da Ankara'nın A'sı. Evet, ilk sayfadaki soruları bitirdik. Şimdi beşinci sorudan devam ediyorum. Toplama işlemlerimiz var. E, kontrol etmemizi istemiş. Ceyhan'ın C'sinde e, dört bin yedi yüz yetmiş altı değil de beş bin yedi yüz yetmiş altı etmesi gerekiyor. Çünkü dört bir daha beş etmesi gerekiyor. O yüzden Ceyhan'ın C'si. Altıncı sorumuzda yüzlüğe yuvarlamakta. Yüzlüğe yuvarlamakta hatırlayın, e, elli bizim için kıstastı. elli ve üzerindekiler komşuya gidebiliyordu. ellinin altındaki kırk dokuz ve daha altındakiler kendi evinde kalıyordu. Yani kendi yüzlüğünde kalıyordu. Üçgenimize baktığımız zaman seksen dokuz elliyi geçmiştir. Ee, kendi yüzlüğü olan yüze değil komşu olan iki yüze gidebilir. Yani doğru. Ama karemize baktığımız zaman otuz beşin kendi yüzlüğünde, yani kendi evinde olan üç yüzde, yani dört bin üç yüzde kalması gerekirken dört bin dört yüz yapmışlar. O yüzden burası yanlış oluyor. Bursa'nın B'si.
Yedinci soruya geçtiğimiz zaman çözümüne ve bunlarla ilgili defalarca soru yapmıştık. Ee, sayımızın altına basamak isimlerini yazmak bizim için yeterliydi. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler varsa yüz binler şeklindeydi. Yedi birlik, altı onluk, üç yüzlük, sıfır binlik ve dört on binlik şeklinde de o da Bursa'nın B'si oluyordu. Sekizinci soruya geçtiğimde en yakın onluk ve en yakın e, yüzlüğe yuvarlama var ve aralarındaki fark olduğu için önce büyük sayıyı yazmayı tercih ettim. Onda yüzlük demiştim. Yüzlük olduğu için e, elliyi kıstas alıyorduk. elli ve üzerini. Bu da elli beş. elliyi geçmiş demek ki komşu yüzlüğe gidebilir. Komşu yüzlükte buna bir tane yüz ekliyorum. beş bin olmuş oluyor. Onluğa yuvarlamada da kıstasımız beş ve üzeriydi. Bu da komşuya gidebilir. Yani kendi onluğu olan ellide değil altmışa gitmesi gerekiyor. üç bin dokuz yüz altmış. E, sıfırdan sıfır çıkıyor. Bunu özellikle yapmak istiyorum. Bunda sıkıntı yok. Ama sıfırdan altı çıkmıyordu. Komşusuna gidiyor. Komşusunda yok. O diğer komşuya gidip alıyordu. Sonra ben tekrar başa dönüp komşumdan istiyordum. Ve cevabım bin kırk Bursa'nın B'siydi. Bu sayfadaki son sorumuzda tekrar eden rakamlar demiş. beş yüz altmış sekiz bin iki yüz seksen dokuz yazdığım zaman e, sekizlerin tekrar ettiğini gördüm. İlk sekizim onlar basamağında olduğu için basamak değeri seksen. Diğer sekizin binler basamağında olduğu için sekiz tane bin, e, binden dolayı sekiz bin topladığım zaman sekiz bin seksen Bursa'nın B'si. Evet, diğer sayfaya geçtiğimde tanesi dediğimde hemen çarpmayı biraz aklıma gelmesi lazım. üç deste demiş. İkinci sınıf konularımızdan da bir deste on taneydi. Hatta harfleri bizim için e, kaç tane olduğunu anlamamıza sağlıyordu. E, üç deste otuz tane. O yüzden otuz beş ile otuzu çarpıyorum. Şu sıfırı sonra eklemeyi tercih ediyordum. Hatırlayın. üç tane beş on beş, üç tane üç dokuz. Bir de elde on. bin elli kuruştu Ankara'nın A'sı. E, sıfırla çarpmalar kolaydı. Sıfırları sonra ekliyordum. kırk üç ile yüzü çarptığım zaman dört bin üç yüz. Sonra onla çarpmamı istemiş. O da kırk üç bin ediyordu Bursa'nın B'si. E, çarpma işlemimizi yapmamızı istemiş. İlk başta hatırlarsanız ben size diyordum ki ikiyi görmüyorum. Önce iki yüz kırk beş ile altıyı çarpıyorum. O da bin dört yüz yetmiş. Sonra iki yüz kırk beş ile ikiyi çarpıyorum. O da dört yüz doksan ama bir basamak kaydırıyorduk. Ve altı bin üç yüz yetmiş Ankara'nın A'sıydı. Bölme işlemimizde bir senden, bir benden, bir senden, bir bendeni uyguluyorduk. Bu şekilde otuz iki idi.
Bu bölme işlemimizin sonucu on üçüncü soruda. Ama bu, burada bir dikkatimi çekmen, e, çekmesi gereken başka bir yer daha var. İki basamaklı en küçük sayıdan kaç fazladır? İki basamaklı en küçük sayımız on. otuz ikiden on çıkartıyorum. Fazladır dediği için yirmi iki oluyor. Bursa'nın B'si. Bölme işlemimizde bana soru işareti olan yer bölünen, bölüneni bulmak için hatırlayın. Bölenle bölümü çarp, varsa kalanı ekle. kırk altı ile beşi çarptım iki yüz otuz, kalanım da üçtü, onu da ekledim. iki yüz otuz üç Ankara'nın A'sı. Burada da işlemlerimiz var yine. Ee, öncelikle yirmi bini iki yüze bölmemi istemiş. Bir senden bir benden diye diye iki yüzü ikiye bölmek kaldı. O da yüzdü. Sonra e, yüzü dörde bölmemi istemiş. Onu da şurada böldüm. birde dört yok. onda dört, iki tane iki tane dört, sekiz dedim. ondan sekiz çıktı iki. E, bölünenin sıfırını indirdim yirmi. yirmide dörder dörder saydığımda dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi beş ediyor. O da yirmi beş oluyor Diyarbakır'ın D'si. Evet, on altıncı soru. Sizinle bu soru tiplerinden çok yaptık. Ee, dikkat etmem gereken yer şuranın şifre olduğunu hatırlamak. Yani önce buradaki işlemi yapmam gerekiyor. Buradaki işlemi yaptığımda iki bin iki yüz elli beş bulmuş oluyorum. Ama cevabım iki bin iki yüz elli beş olmaz. Çünkü orada iki bin iki yüz elli beş büyüktür. Hatırlayın. Ee, bu büyüktür küçüktür işaretlerimizde bu canavarın ağzı sadece büyük balık istiyor diyorduk. O zaman buradaki büyükse buradakinin ondan bir küçük olması gerekiyor. iki bin iki yüz elli dört Ceyhan'ın C'si. Çıkarma işlemimizde hata var burada. Bazı arkadaşlarınız dikkat etti, bazıları dikkat etmedi. Bu çıkarma işlemini de düzeltmemiz lazımdı. yedi yüz on dokuz değil yedi yüz yirmi iki olması gerekiyor buranın. Ama o kısmı bizi çok etkilemedi. Ee, bize diyor ki eksileni yüz on iki arttırırsak eksilen sekiz yüz on dokuz, yüz on iki arttırırsam dokuz yüz otuz bir ediyor. Sonra çıkarmayı bir daha yapıyorum ve cevabım sekiz yüz otuz dört oluyor. Bana da bunu soruyor zaten. Bursa'nın B'si. Okları takip ederek yirmi dört ile beşi çarptım. dört tane beş yirmi, elde var iki, iki tane beş on, on iki yüz yirmi. E, beş ile onu çarptım elli, yüz yirmi ile de beşi çarparken sıfırları sonra çarpmayı tercih ediyorum. beş tane iki on, elde var bir, beş tane bir beş, bir de elde altı, iki sıfırı da sonradan koydum altı bin Bursa'nın B'si. Burada da A B C'nin toplamını soruyor. A artı B artı C. A B C benim bölünenim. Bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarptım. Şurada çarptım onu. yedi tane bir yedi ve iki tane yedi de on dört. bir tane bir bir, bir tane iki iki topladım. üç yüz elli yedi. üç yüz elli yedi benim A üç B beş C yedi demek. Topladığımda da on beş ediyor. Ceyhan'ın C'si.
dört çarpı yüz dört yüz. E, iki yüz ile de onu bölmemi istemiş. Bir senden bir benden olarak e, sıfırları götürüyorduk hatırlarsanız. yirmiyi bire böldüğümde de yirmi ediyor. Sonra dört yüzü de yirmiye bölmemi istemiş. Yine bir senden bir benden sıfırları attım. Geriye kırk bölü iki kaldı. O da yirmi Ceyhan'ın C'si. Evet, yirmi birinci sorumuzdan devam ediyoruz. Bölenle bölümün toplamını sormuş. Ee, bölenle bölümü bulmam için bu bölme işlemini yapmam lazım. O yüzden de buradan e, daha iyi görebiliriz diye oraya yazdım. Ee, en büyük basamaktan başlıyoruz bölme işlemine. Ee, en büyük rakamdan değil, en büyük basamaktan. O yüzden de yüzler basamağından başlıyorum. yedinin içinde üç arıyorum. üç, altı, iki tane var. Bir tane daha yaparsam fazla olur. O yüzden e, daha fazla yapmıyorum. yediden altı çıkıyor. bir. E, buradaki biri de indirdiğimde on bir oluyor. üç, altı, dokuz. Yine içinde arıyorum. üç tane on birden dokuz çıkıyor. iki. Sonra buradaki yediyi indiriyorum aşağıya. yirmi yedi içinde üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, dokuz tane oluyor. dokuz tane üç, yirmi yedi. Ve e, bölümüm iki yüz otuz dokuz, bölenim zaten üçtü. Topladığımda da iki yüz kırk iki ediyordu Diyarbakır'ın D'si. Kesirlerimizi hatırlarsak basit kesirlerimiz payın küçük, paydanın büyük olduğu kesirlerde, birleşik kesirlerde payın paydaya eşit olduğu ya da payın büyük olduğu kesirlerimizde. O yüzden birleşik kesir değil dediğinde Ankara'nın A'sı basit kesir oluyordu. Burada da A seçeneğinde bir hatamız var. on iki değil yüz yirmi olacak. Çünkü altmış deste derse altmış tane ondan altı yüz olması gerekiyor. onda ikisini sorduğu için ona bölüp bana iki kutuyu sorduğu için bulduğum sonucu iki ile çarpmam gerekiyor. altı yüzü ona bölüyorum. Bir senden bir benden gidip altmışı bire bölünce altmış oluyor. Sonra da onda ikisi dediği için iki ile çarpıyorum. altmış çarpı iki yüz yirmi Ankara'nın A'sı. Bileşik kesir ifade etmesini istiyorum. Ben yukarıya on dört ve on dörtten büyük her şeyi yazabilirim. yirmi bölü on dört, otuz bölü on dört, on sekiz bölü on dört yazabilirim ama yazabileceklerimin en küçüğü on dört. Yani birleşik kesirde payı paydaya eşiti unutmamamız lazım. yirmi beşinci soruya geçtiğimde e, kesirlerle toplama işlemim var. Önce tamlar toplanıyor. yirmi sekiz tam üstüne iki tam daha otuz tam. Sonra payları topluyorum. üç ile beşi topluyorum. sekiz. Paydalarda toplamıyorum. O aynı olduğu için aynısını yazıyorum. otuz tam sekiz bölü yedi Bursa'nın B'si.
yirmi altıncı sorumuzda alttakiler aynıydı. Onlara paydalar aynıydı. Onlara bir şey yapmıyordum. iki, üç ve üçgenin toplamı dokuz ise üç, iki daha beş. Üzerine sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz toplamada verilmeyeni bulmak gibi. O yüzden de üçgenim dört Diyarbakır'ın D'si. Ve son sayfaya geldik. Ee, yüz yetmiş ile sekiz yüz seksen arasındaki en büyük ve en küçük sayıların toplamını sormuş. yüz yetmiş ile sekiz yüz seksenin arasında dediği için yüz yetmişten küçük ve sekiz yüz seksenden büyük yazmayacağım. Aradakileri yazmam için yüz yetmişten hemen sonraki yüz yetmiş bir ve sekiz yüz seksenden hemen önceki sekiz yüz yetmiş dokuzu almam gerekiyor. Ve topladığımda bin elli Diyarbakır'ın D'si. Burada da toplama işleminde verilmeyen terimleri bulmak. altı ile kutuyu topladığımda üç değildir o, hatırlayın. on üç olarak düşünüyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. yedi parmak eklediğim için kare yedi oluyor. Eldeye dikkat ediyorum. iki, iki daha dört. Bir de elde beş. E burada da dördün üzerine ne toplarsak dokuz olur. dördün üzerine parmaklarımı sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş parmak saydığım için de üçgen beş. İkisini de topladığımda on iki oluyor. Ceyhan'ın C'si. yirmi dokuzuncu soruda e, A küçüktür dokuzdan diyorsa o zaman dokuzdan küçük olabilecek sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır hepsi olabilir. Topladığımda otuz altı oluyor. Yazılabilecek doğal sayıların toplamı bin iki yüz seksenden kaç eksiktir dediği için çıkartıyorum ve bin iki yüz kırk dört Bursa'nın B'si oluyor. otuzuncu soruda e, çarpma işleminde İki tarafta birbirine eşitse demek ki çarpanlarım da benim eşittir. iki yüz altmış üç, e, diğer tarafta da iki yüz altmış üç var. O zaman buradaki kırk sekiz diğer tarafta da kırk sekiz olması gerekiyor. E, A B dediğimiz sayı kırk sekiz ise A'nın dört, B'nin de sekiz olması gerekiyor. E, bana diyor ki A ile B'yi topla. Topladım. dört ile sekizi topladım. on iki, sonra onları sekiz ile çarp dedi. Çarptım doksan altı. Yalnız burada dediğim gibi e, çarpanlardan biri eşitse diğer taraftaki de birbirine eşit olabilir. Ona dikkat edeceğiz. otuz birinci soruda da çarpım demek çarpma işleminin sonucu demekti. Çarpan, çarpan, çarpım hatırlayalım. E, A seçeneği altı bin, B seçeneği altı yüz, C seçeneği altı yüz, D seçeneği altmış. Birer sıfır ekledim bunda zaten. otuz ikinci soruya da gelince e, tıpkı otuzuncu soruya benziyor.
Ee, çarpma işlemimiz iki taraf birbirine eşitmiş. İki sonuç da birbirine eşitmiş. Şimdi buradaki beşlerin benim dikkatimi çekmesi lazım. Burada beş, burada beş varsa o zaman bu K dediği e, harf bana on altı ile dokuzun çarpımı olması lazım. on altı ile dokuzu çarptığımda da yüz kırk dört. Yani beş çarpı yüz kırk dört eşittir beş çarpı yüz kırk dört olması için K'nın da yüz kırk dört olması gerekiyor. Bursa'nın B'si. Ee, sizleri çok sevdiğimi unutmuyorsunuz. Verdiğim ödevleri eksiksiz ve düzgün bir şekilde yapmanızı istiyorum. Soruları yazmanızı istediğim zaman lütfen sınıfta söylediğim, uyardığım gibi özenli ve düzgün yazmanızı istiyorum. En kısa zamanda sizlerle e, kavuşmayı bekliyorum. Kocaman öpüyorum.